Arapça konuşuyordu komiserim, hiçbir şey anlamadım.
Siz gelene kadar bir şey yapmadık.
İyi yapmışsınız. Bizden başka kimse girmeyecek.
Polat Bey, kaç kişi olduklarını bilmiyoruz. Destek verseydik.
Ne diyorsam onu yapın.
Tamam arkadaşlar, şimdilik beklemedeyiz. Çevre güvenliğini sağlayın. Dikkatli olun.
Abi çocuklar hızlı çıktı.
Fazla hız felaket getirir Abdülhey. İndirin şunları.
Arkadaşlar konsolosu sorguya aldılar.
Siz buraya girmek için kimden emir aldınız, ha? Deşifre olursanız ne olacağını biliyor musunuz?
Her şeyi göze aldık efendim.
Bunu da göze aldın mı? Nerede bu konsolos?
Yeter! Yapmayın! Ben bir şey bilmiyorum. Tamam, konuşacağım. Muhaberatın buradaki şefi Salih Abdullah. Nerede buluruz bu Salih'i? Nerede bulunduğunu bilmem. Ama burada bir kadınla görüştüğünü biliyorum.
Kadını nasıl buluruz?
Ataşehir'de oturuyor.
Abi ne yapıyorsun? Tam kadının yerini söyleyecekti.
Diyelim ki kadının yerini öğrendiniz. Dışarı nasıl çıkacaksınız, ha? Gel bakayım buraya. Bak bakayım. Ha?
Polisi çekersen çıkarız.
Başka bir emriniz? Ya siz ne yaptığınızın farkında mısınız? Başka bir ülkenin elçiliğine böyle girmek savaş sebebidir ya.
Niye? Sen girdin. İsrail size savaş mı açtı?
Bana onun bedeli neyle ödetildi biliyor musun?
Arkadaşlarımızı kurtarmak için biz de bedel ödemeye hazırız.
Geç bu tarafa. Abi özel birlik geldi. Girmek için hazırlık yapıyorlar.
Bedel ödemesi gereken biri varsa o da benim. Arkadaşlarınız benim sorumluluğumdaydı.
Peki bizi buradan deşifre olmadan nasıl çıkaracaksınız?
Cahit. Kadın bu Abdülhey. Kamera kayıtlarını da al. Hadi giyinin, hazırlanın.
Amacımız konsolosu kurtarmak. Siz önden gireceksiniz. Siz de destek vereceksiniz. Girin. Durun. İndirin silahları. Polat Alemdar, sizin burada ne işiniz var?
Bizi boş ver de siz neredesiniz? Yetişmesek konsolos ölüyordu.
Bunlar kim? Hangi örgüt?
Öğrenince size de bilgi veririm.
Sizin başka bir timiniz olduğunu bilmiyordum.
Siz konsolosla ilgilenin, yatıştırmaya çalışın. Bir sürü tantana yapacaklar.
Ben ilgilenirim. Adamları sorguladıktan sonra Ankara'ya bilgi vermek lazım.
Merak etmeyin. Yarın dosyayı hazırlar göndeririz.